Şuranın uzunluğunu çek.
Dur bakayım şöyle bir yapalım.
Şurada bir yakından al abi.
Alacağım yakında. Abdocan.
Ben de çek.
İşte adam atlayışı yapacak olan Hero.
Şurada. Çek gel gel.
İşte buradan.
Bakayım nasıl gözüküyor. Buradan atlayacağım. Geriye çekil abi şimdi.
Buradan atlayacak şimdi Hero.
Atlayamazsın lan manyak. Vallahi atlayamazsın.
Abi deneyeceğim ya.
Hero Mete atlayacak şimdi bakalım.
Atlayamazsın ya. Bırak ya bırak.
Oo!
Ne dedim ben?
<laughs> Hero atlayamadı.
Amına koyayım pantolon arası sikildi.
Pantolon evet nanayı yedi şu an.
Pantolon yarrağı yedi.
Pantolona zoom yapabiliriz.
O değil de ayakkabı komple soğudu lan.
Ben sana dedim yapma dedim yaptın. Oradan oraya ne? Hüseyin Bolt atlayamaz ha.
Buradan nasıl geçeceğim?
<laughs> Vallahi oradan oraya geçen buradan buraya rahat geçer kanki.
Artık yarrağı yedik. Evet arkadaşlar.
Evet. Hero'muzu gördünüz.
Belki iyi sıçrayamıyorum ama cesaretimi göstermiş oldum. Denemekten zarar gelmez, en fazla üstüm başım ıslandı. Çek çek çek. <laughs> Üst baş gitti ama yapacak bir şey yok.
Ayakkabılar renk değiştirdi anasını.
Eğlenmiş oldum.
<laughs> Dön şöyle. Dön şöyle arkaya da görsünler. <laughs>
Görün.
İşte Hero'muz cesaretli ama ne yazık ki atlayışını yapamadı. <laughs>
Demek ki neymiş? Cesaret her şey demek değilmiş. Kapat abi.
Yani.
YouTube atarız.